Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte güzel bir profil resmi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bize bir uygulama tek gerekli. Uygulamada PicsArt, belki biliyorsunuzdur. Bu uygulamanın linkini aşağıda veririm arkadaşlar. Play Store'da indirmeyin çünkü orada paralıdır. Para ödemek zorunda kalırsınız. Aşağıdaki linkten direkt indirin arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde. Yapacağımız resim yanda gördüğünüz gibi ona benzer güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim.
Raindrop, drip, drop top, top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to.
Uygulamamıza giriyoruz arkadaşlar. Play diyoruz. Şimdi böyle bir ekran önümüze gelecek arkadaşlar. Burada aşağıda artı şekli var ya ortada. Buna basıyoruz. Buradan resim seçiyoruz arkadaşlar. Mesela ben bunu önceden de yapmıştım. Siz fark etmez bir resim seçin. Bu şekilde benimki mesela bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu resmi ne yapacağız? Öncelikle aşağıda araçlar kısmından buraya basıyoruz. Serbest kırpma diyoruz arkadaşlar burada. Buna tıklıyoruz. Aşağıda ortadaki şekle basıyoruz arkadaşlar. Ve bekliyoruz. Bu şekilde bir şey olacak arkadaşlar. Yani sizi böyle çizip sizi oradan tek parça halinde çıkartacak. Etrafınızı komple silecek arkadaşlar. Tabi siz yine bakın, kontrol edin, etrafındaki şekilleri kontrol edin, yani düzeltmeleri yapın. Mesela böyle yanlışlık falan varsa düzeltebilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Silgi falan var, kalemi var zaten. Düzeltirsiniz. Bu şekilde. Sonra yukarıda sağ üst köşedeki şekle basıyoruz. Resim çıktı arkadaşlar. Sonra kaydet diyoruz yukarıda. Evet, resmi kaydetti. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Buradan komple çıkın. Yine ilk ekrana döneceğiz. Evet, buraya dönün arkadaşlar. Yine artı şekilde tıklıyoruz. Buradan en aşağı gelip beyaz renk arka planları var ya arkadaşlar. Beyaza basıyoruz. Burada arkadaşlar yine aşağıdaki kısımdan bu taraf sağ tarafa doğru gidip çiz var. Gördüğünüz gibi. Buraya basıyoruz. Çiz diyoruz. Buradan aşağıda gördüğünüz gibi buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben yuvarlak seçeceğim arkadaşlar. Yuvarlağa basıyoruz. Aşağıda doldurma diyoruz. Bunu her zaman bunu yapın arkadaşlar. Yapmazsanız resim olmayabilir.
Doldurmaya basıyoruz. Tamam diyoruz. Sonra aşağıda sol alt köşede. Buraya basıyoruz. Buradan istediğiniz bir rengi seçebilirsiniz. Ben kırmızı seçeyim. Sonra arkadaşlar buradan yukarıdan tutup aşağı doğru getiriyorsunuz. Yuvarlak şekli çıkması için. Bu şekilde yeterli. Sonra bunu ortaya getirin. Tam ortaya getirin. Bu şekilde. Tamam. Sonra ne yapacağız? Aşağıda fotoğraf ekleme butonu var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Fotoğraf diyoruz. Yere kaydettiğimiz resmi alıyoruz arkadaşlar. Tam bu şekilde. Yukarıda tike basıyoruz. Evet, resim geldi. Sonra arkadaşlar bunu büyütün. Tam böyle ortaya girsin. Bu şekilde. Biraz daha büyütebiliriz. Evet. Böyle yeterli sanki. Aynen. Tam ortaya getirin arkadaşlar. Tamamdır. Güzel oldu. Gördüğünüz gibi süper bir resim oldu. Sonra bunu daha da güzelleştirmek istiyorsanız yukarıda tike basın arkadaşlar. Aşağıdan efektler kısmına geliyoruz. Buraya tıklıyoruz. Buradan istediğiniz efekti seçebilirsiniz. H3'ye bastığınızda bu şekilde. Vurucu istiyorsanız bu şekil. Buradan beğendiğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi de bayağı güzel arkadaşlar. Ben H3'yi seçeceğim. Böyle daha güzel oldu sanki. Evet, sonra yukarıda tike tıklıyoruz arkadaşlar. Kaydediyor. Bu şekilde resmi de indirmek istiyorsanız yukarıdan sağ üst köşeden buraya tıklıyoruz. Galeri var ya, galeriye tıklıyoruz ve kaydedildi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar çok da güzel oldu. Bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız arkadaşlar aşağıda yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Daha da güzel profil resimleri yapabiliriz. Anlamadıysanız da aşağıda yorum kısmına yazın. Bir diğer videomda size daha da açıklayıcı bir şekilde anlatayım arkadaşlar. Bu şekildeydi. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu uygulamanın da linkini aşağıda veririm. Oradan indirirsiniz arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Raindrop, drop top, top, smoking on cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something.